Enişte gel sen beni dinle. Şu parayla açalım bir dükkan. Bugün ne varsa gıda işinde var.
Düşüneceğim.
Hiç düşünme. Ben yaptım piyasa araştırmasını. Ya bir lokanta ya market.
Düşüneceğim dedim Hüseyin.
Darılma ama Halil Bey, sen de abim ne söylese tersliyorsun. Dinlemiyorsun ki.
Dinliyorum sultanım, yatırım bu. Az para mı? İki milyar.
Allah nazardan esirgesin.
Amin. Bir yanlış adım attı mı ne yaparız?
Hmm, Allah esirgesin. Felç iner vallahi kocama.
Biz açalım bir dükkan baba. Biz de senin oğlunuz.
Evet baba, uzat ayaklarını otur sen de.
Esirgiyor mu adam sizden canım? O nasıl söz? Onun parası sizin de paranız.
Hiç düşünmüyorlar ki sultanım, eşekler. Kazandığımı sırtımda götüreceğim sanki öte dünyaya.
Allah gecinden versin enişte. Hayırlı olsun enişte. Öpeceğim.
Hı? Bırak şimdi öpüşmeyi, bir an önce eve gidelim.
Ay yapma abi, herkesin gözü üstümüzde, arabada öpersin.
Tam iki milyar mı babacığım şimdi? Şunu bir tutayım ben, uğur getirir bana.
Çek elini iblis. Zorla ilan mı edeceksin millete?
Mas mı yapıyorsun? Aa, soyduracak mısın bizi?
Bağırma sen de sultanım, yerin kulağı var.
Ver bana babacığım istersen, kimse bir şey anlamaz. Hadi ver.
Çekme iblis, kapağı açılacak şimdi.
Pardon babacığım.
Enişte gel gidelim bir bankaya sağ salim. İnat etme. Evde tutulmaz bu kadar para.
Sus, karışmayın benim işime. Daha ne yapacağıma karar vermedim, düşünüyorum.
Hüseyin abi doğru söylüyor baba, eve gitmez o para.
Sus iblis! Hala para para. Kırarım boynuzunu.
Aa, vallahi mahsus yapıyor bunlar. Para para. Daha karar veremedim babanız diyor. Duymuyor musunuz siz?
Yavaş konuş sultanım, yerin kulağı var. Hadi yürüyün.
Yürü babacığım sen önden. Kötü kötü bakıyorlar vallahi.
Bakarlar, bağırırsanız öyle avaz avaz.
Sıkı tut enişte şunun kilidini aman.
Tutuyorum Hüseyin. Hadi.
Aman babacığım ver bana, ben taşıyayım istersen.
Çek elini iblis. Bak hala para diyor. Soyduracak mısın bizi?
Gir. Gir Hüseyin. Aman geç.
Gel şu parayla bir market açalım enişte. Halil Market.
Düşünüyorum dedim Hüseyin.
Aa, kuluçkaya yattı adam altı saattir. Kalk şunun üstünden Halil Bey, hasta olacaksın. Yabancı yok burada.
İyi böyle sultanım.
Ne oturup kaldınız öyle karşımda? Her gece kahveye giderdiniz.
Sen gitmeyin bir yere dedin ya baba.
Kalsınlar enişte, birlikten kuvvet doğar. Altındaki az para değil, Allah korusun.
Yavaş konuş iblis. Yerin kulağı var. Para para para.
Çok sakat iş yaptık enişte. Yatıracaktık şunu bir bankaya.
Kimseye dinlemiyor ki canım, bir tuhaf oldu.
Yok bir tuhaflığım sultanım. Düşünüyorum dedim.
İyi işte, sen böyle düşün düşün, duyar birileri dayanır kapıya. Hangi zamanda yaşıyoruz Allah korusun?
Anam o ne? Tam da lafın üstüne.
Gelsin beynini dağıtırım. Bin, on bin, yirmi bin, yüz bin, yıldırım hızıyla. Sormadan açma Asım.
Açar mıyız baba?
Keşke ışıkları söndürseydik enişte. Kim bu şimdi?
Sen de altını ettin korkudan. Tüh, nasıl erkeksin?
Kim o?
Biziz Nedim, biz.
Ablamlar.
Ha? Ne işleri var bu saatte? Aç bakalım.
Merak Halil Bey, merak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne o bey, sesiniz çıkmıyor, yattınız mı yoksa?
Yok. Bu gece uyku yok. Buyurun, nöbet bekliyoruz.
Kapatın şu kapıyı iblis.
Kapatın çocuklar.
Ne geldiniz ciğerci kedileri gibi?
Hayırlı olsuna geldik babacığım. Bu da sizin. Ağzımız tatlansın.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, lokum lokum.
Buyur babacığım.
Lokum, bayılırım vallahi.
Dur Hüseyin patlama. Önce babacığım.
Benim şimdi lokum yiyecek halim mi var?
Yersin babacığım, yersin. Ağız tatlılığı. Ee babacığım, üstüne mi oturdun?
O nasıl söz iblis, uzak dur.
Otur babacığım otur. Uğurdur. Keşke ben de oturabilsem. Ha, Sedat bir diyor ki getirsin bana iki ayda tak dört milyar.
Höst! Ona da mı söyledin iblis?
Aman aslanım, ne yaptın?
Aa, düştük zaten dile düşeceğimiz kadar. Soyduracak mısın bizi?
Of bu ne be enişte? Havyar, kaz ciğeri, ananas.
Bunlar Avrupalı aslanım. Mark yiyorlar, mark.
Sana ne iblis? Parasıyla değil mi? Canları ne isterse. Doldur.
O kadar. Ha, Cenap Bey'in selamı var babacığım, yanaklarından öptü.
Sağ olsun, asil adam belli.
Şak şak saydı borcunu.
Söyle, dükkan onların. Bundan sonra ne emrederlerse.
Müşteriye baksanız ayol. Bekletmesenize insanları.
Bağırtmayın Sultan Hanım'ı. Ne yapıyorsun sen orada iblis?
İşimizi yapıyoruz baba. Ne yapacağız?
Hepsinde de bir karış değil maşallah.
Konuşma benimle öyle kaşını gözünü oynatarak iblis, kırarım boynuzunu.
Asım, kızdırma babanı aslanım.
Başladı yine sabah sabah, tövbe tövbe.
Sen niye baktın öyle yüzüme dik dik iblis?
Bir şeye baktım yok Halil Bey. Damadınızın avantalarını hazırlıyorum.
Hazırlayacaksın tabii. Senden bu kadar alışveriş yapıyor. Çok mu gördün?
Kıskanç babacığım, kıskanç. Gözü kalıyor.
Oyarım gözünü. Heh. Al. Al şunları da kızlara götür, yesinler.
Sağ olasın babacığım.
Bitti mi şairlerin siparişleri?
Biter mi baba? Şu listeye baksana.
Hmm, maşallah de. Ha, özledik çocukları. Gelin bir akşam Sultan Hanım da mantı yapsın.
Aa, iş çıkarma başıma Halil Bey. Mantı mı yetişir o kadar insana? Canınız istiyorsa bak hazırı var. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hah, geldi yengeç.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın enişte?
Niye geldin bu saatte, hayrola?
Yok bir şey enişte. Bakayım dedim. Bir ihtiyacınız var mı?
Çete iş başında enişte.
Oturtmayın aslanım şu kadını kasaya.
Şşt! Nasıl gidiyor kız? Götürüyor musun bir şeyler?
Götüreceğim de abi. Adam zangoç gibi tepemde. Ne aldın, ne verdin?
Kız salak, elini çabuk tut biraz. Bu fırsat kolay ele geçmez. Akarken dolduracaksın. Hazır oturmuşsun o kasaya. <laughs> Ben şimdi oraya otursam her torbadan bir milyon atarım cebe vallahi. Şşt, aman aslanım elinizi çabuk tutun ha. Şurada iki üç gün kalmış.
Bunlar para bırakmaz Hüseyin abi. Babamın hatırına satıyoruz işte.
Şşş, maşallah Nedim Bey. Milyarları şimdiden bir köşeye koymuş gibi konuşuyorsun sen. Beğenemedin ha?
Bize bir faydası yok Hüseyin abi.
Ayıp ayıp. O adam kimin için çalışıyor aslanım bu yaşta?
Bırakalım bu tıraşları Hüseyin abi.
Tıraş ha. Siz yatın kalkın dua edin o adama. Cebiniz biraz para gördüyse eniştemin sayesinde. Ekonominin profesörü o, profesörü. Hı.
Duacıyız Hüseyin abi, duacıyız.
Hı, dalga geçin. Adam paranın kokusunu üç kıta öteden alıyor aslanım, üç kıta öteden.
Teşekkür ederiz. Bu da bizden yılbaşılık.
<laughs> Müessesemizin ikramı. Çocukları sevindir. Ne istersen var. Söyle arkadaşlara oyun, süsleme, hindi de getirdik. <laughs> Güle güle.
İyi günler.
Bazıları yılbaşı yapmayız diyor Halil Bey. Ramazan'a rastlıyor diye günah.
Cahil cahil konuşma iblis. Niye günah olsun? İki mübareği bir arada karşılıyoruz. İsa da Allah'ın bir peygamberi. İşine bak. O da bir hak dini.
Dünyadan haberi yok be onun Halil Bey. Ne bilecek, örümcek kafalı.
Siz babanızı dinleyin aslanım, babanızı. Türkiye onunla gurur duyuyor. Bir şey biliyor ki size satın diyor. Boşa konuşmaz o. Ah, öyle bir baba benim olacak ki elli kere köşeyi dönmüştüm şerefsizim. Öpeceğim. Öpeceğim.
Öpme öyle yağlı yağlı iblis.
Adamın içinden geldi Halil Bey, sen de hemen aa.
İstemez. Sevmem öyle iş yerinde yılışık hareketler. Hala ne sallanıyorsunuz siz? Öğlen oldu.
Ne öğleni baba? Saat daha yedi çeyrek geçiyor.
Sus, cevap verme, kırarım boynuzunu.
Yürü Nedim.
Cevap vermeden duramaz ki. İkisinde de bir karış değil maşallah.
Babacığım. Babacığım bak kimleri getirdim sana.
Kolay gelsin.
Hmm.
O torunlar tosunlar maşallah Halil Bey.
Hakikaten maşallah yani.
Kızım, dedeye mi geldiniz siz?
Dedeye dedeye. Öp kızım dedenin elini. Hadi.
He. Çok yaşayın.
Gül öp sen de babanın elini.
Heh. Sağ ol kızım. Ben de seni öpeyim.
Kız niye geldi bunlar böyle cümbür cemaat şimdi?
Ne bileyim abi, Medine dilencileri gibi.
Ee babacığım doldurmuşsun maşallah dükkanı.
He.
Yok yok. Ha ne yapıyorsunuz yılbaşı gecesi?
Bir şey yok, bir şey yok. Halil Bey oruç tutacak.
Aman iyi tutsun. Sen de ne soruyorsun Cafer? Otururuz evimizde. Geldiğimizden beri öyle bakıyor zaten kadın yiyecekmiş gibi.
Bakıyorum ya. İş zamanı ne geldiniz böyle sürü sepet? Sizinle mi uğraşacağız?
O nasıl söz sultanım?
Sultan Hanım sen ağzını açma bir kere. Burası bizim babamızın dükkanı. Sana laf düşmez, anladın mı?
Allah Allah!
Bağırmadan konuşun birbirinizle.
Bağırma Gül, ayıp.
Bağırtmasın o da Allah'ın cezası.
Sensin Allah'ın cezası. Kaldırma beni yerimden ha!
Kalk hadi be, kalk bakalım.
Bağırmayın dedim. Ne oluyor kızım sabah vakti? Baskına mı geldiniz? Tövbe estağfurullah.
Alışveriş yapıp gideceğiz baba.
O kadar babacığım, ne baskını? Alışveriş. Yılbaşı alışverişi.
Alın ne alacaksanız. Heh.
Alacağız. Alacağız da. Söyle şu karına terbiyesiz terbiyesiz konuşmasın bizimle yalnız.
Sensin terbiyesiz.
Rahat dur kız. İş zamanı kavga mı çıkaracaksınız be?
Hadi kızım. Alın ne isterseniz. Burası sizin dedenizin dükkanı.
O kadar. Telaş yok, telaş yok. Hadi kızım, hadi, hadi, hadi kızım, hadi.
Ana çekirge sürüsü gibi vallahi. O ne kız?
Ağır ol iblis. Kıtlıktan mı çıktın?
Telaş yok babacığım. Gül al makarna, un sonra unuttum deme.
Al kızım sen de çekinme, ne istiyorsan al. O karıya inat al.
Karı sana benzer soyguncu.
Sensin soyguncu. Şu el kadar çocuklar bile biliyorlar senin kasadan ne götürdüğünü.
Hı?
Ne dedin ne dedin?
Vallahi helal olsun.
Ayıp be! Tüh!
Sana tüh. Yengeç sen kim oluyorsun?
Hıt! Rahat durun. Kıracağım şimdi ikinizin de boynuzunu ha.
Hayır kafasını bozuyor insanın babacığım. Doldur kızım doldur doldur.
Aa.
Al kızım al. Ne istersen al. Burası senin dedenin dükkanı.
Yo, alın dediysek o kadar da değil. Dur, durun dedim.
Doldurun doldur.
Dur.
Al bunu da.
Ah.
Dur diyor, dur!
Dur, dur aslanım, bıraksana, soyguna mı geldiniz
Çiğ Allah'ın cezası.
Çekil önümden yengeç.
be?
Gebertirim şimdi seni ha. Öldürtme kendini bana.
Satış matış yaptığınız yok. Sabahtan akşama kadar başıboş hergeli gibi orada burada geziyorsunuz. Alırım o kamyoneti elinizden. Tutarım iki adam.
Al baba, biz de işimize bakarız.
Ne işiymiş o?
Bir kahvehane açalım diyoruz baba.
Hı, tamam, bulmuşlar işte işlerini. Tam onlara göre.
Sen karışma sultanım.
Babamızla konuşuyoruz biz burada.
Öyle ukala ukala konuşmayın annenizle, kırarım boynuzunuzu mübarek gün.
Ne annesi baba? Oo, bizim annemiz ölmüş.
Bırak be Allah aşkına Halil Bey. Ne ağız eskitiyorsun onlara? Anaları olacağıma taş olayım daha iyi.
Kahvehane açacaksınız ha?
Açacağız baba, delikanlı adamız.
Olmuyor böyle senin yanında üç kuruşa.
Çalışıyorsan kendi işinde çalışıyorsun iblis. Benim kazancım kimin kazancı? Üç kuruşa çalışıyormuş. İşçi sanki.
İşçiyiz tabii baba. Neyiz biz? Burada patron Sultan Hanım. Malı o götürüyor.
Helal olsun be.
Ne dedin? Kaldırma beni yerimden mübarek gün, kırarım boynuzunu iblis.
Bırak be Halil Bey. Ne üzüyorsun boşuna kendini? Açsınlar ne açacaklarsa da alsınlar boylarının ölçüsünü. Serseriler.
Kahvecilikte iş var Halil Bey. Ben bile düşünüyorum vallahi.
Hmm, bunun da arpası fazla geldi. Git o zaman, hadi durma sen de git hadi.
Sen mi ayartıyorsun yoksa bu çocukları iblis?
Bu Halil Bey bu. O ne yere bakan, yürek yakan, ooo! Hep bu sokuyor o münafık fikirleri onların kafasına.
Hissen kadar konuşsan iblis, kırarım boynuzunu. Heh.
Hurda, bakır, demir, eskiden alırım
Hah, geliyor yengeç.
Bulaşma abi, atla.
eskiti. Merhaba.
Merhaba.
İşe mi bu saatte?
İşe.
Ne bu surat aslanım, tövbe. Size de bir şey sormaya gelmiyor.
Babama kafamız bozuk Hüseyin abi.
Hayrola, ne oldu yine?
Anlatır. Ters ters konuşuyor.
Oruç aslanım, oruç. Yaşlı, gitmeyin üstüne fazla. Anlayış gösterin siz de biraz. Allah Allah. Kolay gelsin. Nasılsın enişte?
Eh, nasıl olalım çok şükür.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne bu senin oğlanlardaki havalar böyle enişte?
Aman havaları bassın. Kızdırdılar adamı gene.
Vay eniştem, öpeyim.
Sağ ol.
Kızdırılır mı böyle mübarek adam? Ne oldu hayrola?
Kahvehane açacakmış iblisler.
Ha? Kahve mi? O işte iyi para var enişte, bırak açsınlar vallahi.
Ben de öyle dedim abi. Dinlemiyor ki. Gitsinler başımızdan defolup.
Bırak enişte açsınlar. Becerir onlar o işi.
Hıh. Ne oluyor Yusuf Efendi? Ne bu sıra? Bir selam yok mu?
Merhaba.
O da gidiyor abi, o da girdi havalara.
Defolup gitsin. Asıl yılanın başı bu. Hain.
Sinirlenme enişte, değmez. İş getirdim sana.
İş mi?
Büyük iş enişte. Bak komisyonumu isterim. Yüzde on.
Veririz, söyle.
İftar çadırlarına mal vereceğiz. Otuz Ramazan.
He, verelim, güzel. Ne zaman?
Hemen başlıyoruz enişte. Dört belediye elimizde. İki telefonla iş bitecek. Pirinç, fasulye, mercimek.
He, aferin. Kimseye bir şey verecek miyiz başka?
E, vereceğiz artık belediyelere de birkaç kuruş canım. Makbuzsuz. Yardım fonu.
He.
Geliyorlar.
Hah, bana mı bıraktınız bunu? Görmesem çekip gideceksiniz iblisler. Tüh, al şunu.
Ben gösterdim onu da. Akılları bir karış havada canım.
Dikkatli kadınsın sultanım, dikkatli. Senin gözünden kaçar mı? Zaten şu evde sen olmasan.
Daha buradayız baba. Alacaktık giderken aklımızda.
Sus! Benimle öyle çalımlı çalımlı konuşma, kırarım boynuzunu. Heh, aklındaymış. Uyanamadınız yine. Bak! Saat altıyı otuz beş geçiyor. Hani altı buçukta hareket edecektiniz?
Tamam baba, gidiyoruz. Beş dakikada ne olur?
Höt! Altı buçuk dedim, altı buçuk. Öyle kaşlarını kaldırarak cevap verme bana.
Giderler Halil Bey, senin de sıkıldığın şeye bak. Hazırlanmışlar işte. Belediye otobüsü değil ki artık bunlarda dakikası dakikasına.
Zaten senin şu gül hatırın olmasa sultanım, ben onlara biliyorum yapacağımı. Hadi ananıza dua edin.
Hadi ya, nereden anamız oluyor? Rahmetli bir tane anamız var bizim.
Sen ne dedin? Kırarım boynuzunu iblis.
Bırak Halil Bey Allah aşkına. Ben alıştım artık onların bu hareketlerine. Analığız ya.
Ne demek? Koparırım dillerini. Sen evimizin sultanısın. Yürü hadi haydut. Ne bakıyorsun öyle şaşkın şaşkın? Gelmeyeyim yanına.
Oh baba, insan bir hayırlı işler diler.
Ne diyor sultanım?
Kötü bir şey söylemiyor Halil Bey, haklı. Sen de bir hayır dile arkalarından.
Ha! Kıracak mısınız kapıyı iblis? Çalıma bak.
Dert babası olacaksın sen de bu gidişle Halil Bey. Bırak şunları. Yok öyle baktı, yok kapıyı çarptı.
Elimde değil sultanım.
Aa.
Kim için didiniyorum ben?
Allah razı olsun, o başka.
Kazandığımı ahirete mi götüreceğim? Onlar yiyecek yine.
Allah gecinden versin. Ölünce bilirler kıymetini.
Bana bir şey olsa köpekler güler hallerine.
Gel hadi bir kahve yapayım sana da sinirlerin yatışsın.
Ellerin dert görmesin sultanım. Senin şu tesellin de olmasa.
Aa, bunlar da şarkı söyleyip boru öttürüyorlar adamın arkasından maşallah.
Dünya, herkesin derdi başka.
Öyle. Gözün doldu be Gül. Sana ağlama falan dedim ama.
Vallahi dayanamadım fakir öyle görünce, ağladım, yazık.
Bakamam penceresine artık. Ey gidi Cemil Bey ey.
Baban geldi Gül, hayırdır inşallah.
Aa, dede geldi bak dede. Gel kızım gel.
Hoş geldin babacığım.
Ha, hoş bulduk. Hafize.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Bak deden şeker getirdi sana. Şeker. Al.
Aa, şeker.
Çek elini iblis.
Pardon babacığım.
Ne haber abla?
İyilik, neredesiniz siz be?
İşten vakit bulamıyoruz vallahi abla.
Ha iş. Duyan da çok çalışıyorlar sanacak.
Çalışırlar babacığım, çalışırlar. Üzmezler onlar seni.
Baba, şu Türkan Hanım'ın borcunu ne zaman ödeyeceğiz? Yani sormuyor eksik olmasın kadın ama.
Patlama kız. Biz de onun için geldik buraya. Al buyur.
Ya gördün mü Gül? Atlar mı babacığım öyle şeyleri? Buyur. Sağ ol babacığım.
Siz de sağ olun. Tarafımdan teşekkür et doktor hanıma. Biraz geciktik, kusura bakmasın.
Bakmaz bakmaz. Öyle insan mı o? <laughs> Babacığım şu bizim triportörü de kurtarsak Almancıların elinden.
Patlama iblis, her şeyin bir sırası var. Şimdi gidiyorum, Davut Usta'ya da vereceğim bir miktar.
Ne yapıyor Sultan?
Allah razı olsun.
Yıkıyor mu çamaşırlarımızı?
Ne konuşuyorsunuz öyle kız aranızda gizli gizli?
Gizli bir şey yok baba, hal hatır soruyoruz.
Ha hal hatır. Niye gelmiyorsunuz bize? Ananız güceniyor.
Söyleme şöyle baba, kimin anası?
Ha ne dedin? Başladın mı yine şeytan gibi nifak sokmaya? Onları da benzettin kendine. Ananız tabii benim karım.
Yok babacığım öyle demek istemedi.
Çekil ben anlarım. Hainler! Niye çalışıyorum ben bu halimle? Hep sizin için.
Tabii babacığım, Allah başımızdan eksik etmesin seni.
Çekil kırarım boynuzunu. Hainler! Sırıtmayın öyle.
Sırıtan yok babacığım. Hadi aslanım işinize baksanıza siz de.
Hadi hadi hadi.
İblis! O kadın olmasa köpekler güler halinize. Köpekler!
Aa! Ah, yavaş olsana baba.
Oh, içim ısındı. Ziyade olsun.
Afiyet olsun.
Elimde üç yeni inşaat var usta. Gel yap şunların tesisatlarını.
Yapalım gözüm, kaçak olmasın da işten kaçacak değiliz.
Yok be ustam, seçim bölgesi orası. Belediye dokunmaz. Hem kaçaktan sakattan sana ne? Yap işini, al paranı.
Görelim.
Gör ustam, bize de bir sakal atarsın artık.
Ha, sakal mı?
Ha sakal. Komisyon usta, komisyon.
Ha, veririz gözüm, veririz.
İş yapalım biraz. Kalk, üşenme. Atlayalım tripotöre.
Atlayalım da gözüm, araba yok. Almış bizim hayırsız yandaki kızla kaçmış. Garip!
Ha?
Nereye gitti bunlar?
Bilmiyorum ki amca. Bir şey söylemediler.
Sen de kazık gibi dikil orada hayırsız. Ne işe yararsın bilmem ki.
Gelirler ustam, nereye gidecekler? Gelirler.
İş çıkardın başımıza vallahi gözüm. Nereden aldık şu triportörü? Eğlence arabasına döndü bak.
İş mi? Ah ustam, o makine bende olacak ki şimdi. Aa, eniştem.
Borç ödüyor bugün. Benden duymuş olma da.
Amca Halil Pazarlama geldi.
Geldik geldik.
Merhaba. Selamun aleyküm usta.
Aleykümselam Halil Efendi buyur.
Sağ ol usta, oturmayayım. Sen de mi buradasın Hüseyin?
Buradayım enişte. Öpeyim. Özlemişim. Sana gelecektim ben de. Bir müjdem var.
Müjde mi? Hayırdır inşallah.
Hem de ne hayır enişte. Neyse sen şu işini bitir konuşuruz.
Usta sen şu beş milyonu al şimdilik. Tamamını ödeyemiyorum kusura bakma. Biraz sıkıştık.
Acelesi yoktu canım sıkışıksan.
Al al, borç borçtur.
Borcuna sadıktır benim eniştem usta. Kuruşu kuruşuna öder maşallah.
Gerisini de inşallah on beş gün içinde takdim ederim. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol gözüm size de.
Hadi.
Hani şu inşaatlara bakacaktık Hüseyin Efendi.
Bakarız ustam, telaş etme. Buralardayım. Eniştemle şu işi konuşayım geliyorum. Hurda, bakır, demir, eskici.
Eskiciliğe mi çıktın benimle konuşmaya mı iblis? Çabuk söyle ne söyleyeceksen.
Bir yandan konuşalım, bir yandan da işimize bakalım enişte. Söyleyeceğim kızma. Senin eve bir talip var.
Hangi eve?
Hoppa! Yıkılan eve enişte. Kaç tane evin var senin? Hurda, bakır, demir, eskici.
Mahsus mu yapıyorsun Hüseyin? Kırarım boynuzunu. Bitir şu lafı. Ne veriyorlar?
İki milyar enişte.
Ne? İki milyar mı? O yıkıntıya.
Veriyor enişte. Adam yerini satın alacak. Akıllı. İki de üste sarf edecek. Al sana dört katlı sekiz daireli apartman.
Peşinse hemen satalım.
Peşin enişte. Bizim vadeli işimiz yok. Al iki milyarı koy cebine. Hurda, bakır, demir, eskici.
Başlarım senin hurdandan, mahsus mu yapıyorsun iblis? Anlat şunu. Bir üç kağıt falan yok değil mi bu işte?
Yok enişte ne üç kağıdı? Öyle yaş tahtaya basar mıyım ben? Herif müteahhit. Peşin sayacak parayı.
Hah! Müteahhit mi dedin?
Müteahhit. Hurda, bakır, demir, es...
Bırak şimdi şu hurda içini iblis. Kırarım boynuzunu. Yürü! Ekmek de kes.
Keseceğim baba.
Benimle öyle kaşlarını kaldırarak konuşma iblis. Ne var sende? Abim bakkala ortak olduğundan beri yüzün atıldı bakıyorum.
Olur mu öyle şey baba, iftihar ediyoruz.
Edeceksin tabii. Kardeşlik arasında kıskançlık olmaz.
Anam eniştem gelmiş kız.
Yemeğe gelmiştir. Eyvah geç kaldık abi. Ah, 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 ah.
İnşallah söylenmez şimdi bize.
Nerede kaldı bu ananız?
Ananız ananız deyip durma baba. Kimin anası?
Höt ne dedin iblis? Kırarım boynuzunu.
Yemeğe mi geldiniz?
Acıktık, neredesiniz?
Şöyle bir tur attırdım yeni kamyonetle Sultan'a enişte.
Sırası mı şimdi Hüseyin? Gezinti arabası diye mi aldık onu?
Ne gezmesi canım?
Gezinti değil enişte. Deneme deneme.
Tamam canım, karınları acıkmış beyefendilerin. İki dakika geç kaldık ya. Hazırlarız şimdi aman.
Çalım yok çalım yok. Hadi bakayım hazırlayacaksın tabii. Sabahtan beri haldır haldır çalışıyor adam.
Anladık. Biz de boş durmuyoruz. Bıktım vallahi, kızı bir yandan, oğulları bir yandan.
Ne olmuş yine kızıma?
Yok bir şey enişte. Caferlerin oradan geçtik de. Otur otur.
Ha, anlaşıldı, fiyaka yapmaya gittiniz.
Yok be enişte. Ne fiyakası. Vallahi deneme. Fakat ne makine biliyor musun enişte? Helal olsun. Anlıyorsun sen malın iyisinden. Uçuyor mübarek.